Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ege ve bugün sizinle beraber Diep.io'nun 9. bölümüyle karşınızdayım. Yepyeni bir bölüm. Gördüğünüz gibi artık videolar 30 veya 20 dakika olacak. Bandicam'i crack yaptığımız için biz hemen şunlara verelim. Video öncesinde bayağı geliştim. Gördüğünüz gibi 20 level'ım. Hiç kimse bizim karşımıza duramaz. <laughs> Duramaz dediğim buydu. Evet, şimdi acaba hangi tank olsak? 22 level olduk ve hala tank seçmedim. Videoda seçerim diye. Ne olsak ya? Arkadaşlar dün Clash'ta çektiğimiz videoları hala atılıyor. O yüzden kasma olabilir hafif. Bak, bak, bak. Sen beni mi öldüreceksin? Oha. Ne olsak ya? Hala kararlaştıramadım. Bence şey olalım. Hangisi olsak? Twin ya. Hadi Twin oldum. Oha. O tarafa daha doğru mermi atmayalım. Burada adam olduğunu anlar adam. Ha, burada adam olduğunu anlar adam. Oha, o lidermiş. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşa yüklendiği için video lag oluyor. Ara sıra öyle minik olabilir. Ondan özür dilerim. Ha, bak bak. Bunlar hepsi benim. Hepsi. Bir dakika. Allah. Pardon arkadaşlar. Arkada video yükleniyordu. Yanlışlıkla onu açtım. Diğer sekmeleri kapatayım derken. Şurada bir beşgen gördüm. Hadi onu da alalım. Ağlamasın. Tamam, aldım. 28 level olduk. Oha. Oha, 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 oha. Ölüyorduk, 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 ölüyorduk. 29 level olmamız lazım. 29 level.
Evet. Şu anda 29 level olduk. Heh, şurada beşgen çıktı şansımıza. Wow, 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 wow. Ve arkadaşlar şu anda mümkün olan en yüksek damage'i vuruyoruz. Onu da bir <laughs> söyleyeyim. Aa, hangisi olsak acaba? Triple shot, twin flank. Twin flank oldum. Şuradan max health full. Bu çok güzel bir skill. Arkanıza bakmadan da bir şeyleri öldürebiliyorsunuz yani. O çok güzel. Sıralamaya daha giremedik. Evet, daha sıralamaya giremedik. Şimdi ben böyle tarayayım. Tara tara tara. Oo. Allah, makine bozuldu. Heh. Tamam. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ne? Oha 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 oha. Öldüremez ki Max Health ve Regeneration. Oha. Kaç lan? Kaç? Beşgenlerin mekanına gitmemiz lazım. Gidelim. Ama lider de orada. Beşgenlerin mekanına gidiyoruz. O mermiler bize işlemez. Ha, geldik. Tamam. Hı, tamam. Tam orta bura. Lider aşağıda kalıyor. Tamam, çok süper. Oo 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 oo. Öleceğiz büyük ihtimalle burada. Şimdi herkes bize dalacak. Ölme ya. Hemen buralardan uzaklaşmalıyız. Yoksa öleceğiz. Şöyle tarayalım.
Her yerden mermiler geliyor. Sıralamaya hala giremedik. Evet, lag oldu. Oha. Tamam. O o o o o o o. Kaç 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 kaç. Allah. Eyvah, oyunun birincisi. Oha. Birinci. Oha. Evet arkadaşlar, bize geçmiş olsun. Öldük. Bu kadar. Birkaç oyun daha gireceğim. Oha oha oha. Bekle Twin. Bir olamadım. Heh, tamam. Şu anda çok az vuruyoruz. Hemen basmam lazım skill'i. Bas skill'i. Bas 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 bas. Bas bas. Heh, tamam. <laughs> Oha, canım çok azalmış. Ne ara? Oha oha, ortadayız. Oha. Oha. Adam öküz gibi mermi atıyor. Hadi ben alayım. Oha, ben aldım. Yes, 28 level olduk. 7 level atlattı bizi. Oha oha, öldüm lan. Öldüm öldüm, kaç kaç. Bak bana kafa tutmaya çalışıyor. O kadar minik canı var. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Oldu. Dıt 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 dıt. Evet. 29 level Twin. Quad tank mı olsam? Triple shot hadi. Triple shot kötüymüş ya. Bilsem almazdım. Neyse tamam, bununla idare edeceğiz. Oha. Oha oha, öldük öldük, geçmiş olsun bize. Geçmiş geçmiş. İyi tamam, ölmedik. Öleceğiz ama. O beşgeni almadan gitmem ben.
Heh, reload. Pardon arkadaşlar. Videonun yerini kaydırdım. Özür dilerim. Oha, oyun kastı. Evet. Oha. Öldüremeyecek ki ya. Oha, oha geliyor. Geliyor lan. Öldürdü vallahi. Vallahi öldürdü. Vallahi öldürdü. Sen bana kafa tutmaya mı çalışıyorsun lan? Sanki beni alacak. <gasps> Çok kötü öldük ya. Bir dakika. Tamam. Çok kötü öldük ama ya. Birkaç oyun daha gireceğim. Bunlar olmadı. Bu sefer machine gun alacağım ben. Hadi. Yiyorsa gelin. Arkadaşlar yine oda baskını veya kardeşim beni şey yapabilir. Ondan yani video durdura durdura olabilir. Uzun videoları seviyorum ya. Oha, öldüm lan direkt. Ölme, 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 ağzını kırarım. Hadi ölme, ölme, ölme. Şimdi herkes bize kafa tutacak. Oha. Öldük. Evet, şimdi yardıralım. Max health. Oyun ara sıra kasıyor. Bakın şöyle duracağım şimdi. Şimdi ikisi birden öldüreceğim. Bakın şimdi bakın. Oo. Bunu beklemezdim, bunu beklemezdim, bunu beklemezdim. Öldüreceğim lan seni. 385 puan. Öldüremezsin beni. Vuruşlarına bir bakalım ne kadar vuruyor. P.
Oha oha, öldük. Geçmiş olsun. Geçmiş geçmiş. Çok geçmiş. Şu terbiyesiz aldı ya. Sniper oldu. Biraz daha girsem mi? Bir dakika arkadaşlar, videoyu durdurup başlatacağım. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videodan devam edeceğim. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın ve bay bay.